Şimdi Metin Bey, e, siz bu konunun profesörüsünüz. Dolayısıyla da e, bizim e, bizim ülkemizde e, genelde bu tarz dört kat on iki daireli ya da farklı farklı durumlardaki e, hidroforlar hesaplanırken bunun bir hesaplama mantığı var mıdır?
Rica ederim. Bizden çok çok ileride var.
Yani işte buzdolabı devreye girsin, bütün binalar aynı anda devreye girer mi? Bunu bir e, siz böyle oturup bir hesap makinesinde, ya bu Avrupa'da nasıl yapılıyor, nasıl hesaplıyorlar bunu?
Ya şimdi bakın çok çok basit. Şimdi e, katlar arası iki seksen veya üç metre üzerinden hesap ettiğinizde dört katlı binaya on iki metre yükseklik var. Evlerimizde şöyle çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, bazen de kombi ısıtmıyor diyoruz. Kombi neden ısıtmıyor? bir buçuk barın altına düşerse, bir buçuk barın altına düşerse bazı yerlerde e, petekler çalışmıyor. Biz ne yapıyoruz bu sefer? Gidip orada düşmüş olan kombinin basıncını bir buçukla iki arasına ayarlıyoruz. Bunun da metre karşılığı on beş metre. Yani bir buçuk artı bir buçuk bar gibi gözüküyor. Bu da tekamül yirmi yedi metreye geliyor. Burada pompanın performansı çalışabilmesi için üç buçuk bar, beş bar çalışırsa ve saat bir saat içinde üç bin beş yüz dört bin litre civarında su verirse dört kat on iki daireli bir binayı veya bir iş yerini rahat bir şekilde besler. Yani çok rahat besler. Çünkü e, değerler ve basınçlar fazla fazla kurtarılıyor. Türkiye'de hesap edilen veya Avrupa'da şöyle hesap ediliyor. Ebeveyn banyosu olan yerde yüz seksen litre ve iki yüz yirmi litre saat. yüz seksen litre dediğiniz zaman çok büyük. Neden? on adet damacanaya denk geliyor. Bir damacana on sekiz litre oluşturuyor. Hiç kimse evinde herhalde on tane damacana suyu harcamıyordur. Hesap ederken bunları göz önüne alırsanız iyi olur. Ama bahçe sulamanız var ise ve kalabalık bir aileyseniz, bazı yerlerde dubleksler oluyor, tripleksler oluyor. E, kalabalık aileler gidip geliyor. O zaman da gene böyle bir ürün seçilmekte fayda var. İlla ki bu dört kat on iki daire olarak düşünmeyin. dört kat dört daire ama kullanım amacı farklı. Çok su varsa gene bunu tercih edebilirsiniz. Veya bu model. Bu değil. İlla ki bu pompa demiyorum. Veya bu marka da demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bunun muadilleri veya bunun daha şeyleri var. Ee, İtalyanları var. Alman ürünleri var. İşte son zamanlarda bu Danimarka ürünleri var. Bunları tercih edebilirler. Yerliler de. Şu anda yerlerimiz çok iyi. Özellikle onu da öne alalım. Yerli ürünlerimiz çok çok iyi. Biraz da rakamları iyi olsa daha iyi olacak da işte. Bazı şeyler e, birbirini karşılamıyor. Ama yerli ürünlerimiz çok iyi. Onları da göz ardı etmeyelim. Çünkü yerlerde şöyle bir şey var. Çabuk ulaşırsınız yedek parçaya. Servislere çabuk ulaşırsınız. Duyduğunuz markalardan ziyade işte arkasında yedek parçası, servisi. Bir de yedek parça servisi olması önemli değil. Servisi çok pahalıysa o da bir şey ifade etmiyor. Bir motor arıza yaptığında motorun fiyatı beş bin lira, yarısı üç bin liraya geçiyorsa tamiri, benim için servisin bir anlamı kalmıyor. Ben parayı servise mi ödüyorum, parçaya mı ödüyorum? Onu da bilmiyorum zaten. Yani müşteriler ona, onlara dikkat etsin. Benim söyleyebileceklerim bu konuda bunlar. Yani seçtiğiniz ürünlere tekrar tekrar söyleyeyim. Garanti belgesinin arkasında ithalatçının adresi vardır.
Muhakkak onu atmayın. Ee, bunu aldığınız yerlere de bir arıza durumunda direkt sizle mi irtibata geçeceğiz, servise mi irtibata geçeceğiz diye onu sorun. Bizde, bizden alınan ürünlerle önce bizimle, çünkü belki ufak bir basit bir arıza vardır. Biz uzaktan yardımcı olarak düzelttirebiliriz. Ama zor bir ürün, gerçekten yaşanacak bir sıkıntı varsa onun değişmesi gerekir. Bir müşterim var. Bakın hatta bu canlı olarak da görüştürebilirim. Biz ürünü verdik. Paslanmaz ürün verdik. Aldığımız ithalatçı da çok iyi bir ürün diye verdi. Bodrum'da oldu bu olay. Konacık'ta altı ay sonra altı ay sonra pompanın paslanmaz pompa delik çıktı. Bu bize videosunu attı. Müşteri buna bir zarar veremez. Paslanmazı delemez. Zaten biz matkapla delemiyoruz. Bizi bilgilendirdi. Biz garantiden değiştirdik. Garantiden değiştirdik. Yani burada çok da şey olsun diye söylemiyorum. Müşteri de isteyenin adresini de veririm, telefonu da veririm. Müşterim de hatta yedek şeyi geri gönderdi. Eski geri gönderdi, biz yenisini gönderdik. Yani bunu bazı yerden ne diyor? Bize göndereceksiniz. Bizim fabrikamızda, bizim tesislerimizde e, bizim teknik elemanlarımız bunun kontrolünü yapacak. Ondan sonra değişim olacak veya olmayacak. Garantiye girip girmeyeceğine paslanmazın çatlamasını teknik elemanlar nasıl belirleyecek? Sonucunda bu pres baskı zaman içinde çatlayabilen şeylerdir. Olur bunlar yani.
Bir sonraki videoya geçelim.